Aşağıda dünyanın güneş etrafında konumları ile dünya üzerinde 1 ve 2 numaralı şehirlerin yerleri gösterilmiştir. Buna göre dünyada K ve L konumlarında yaşananlar ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? A. K konumunda 1 numaralı şehirde yaz, 2 numaralı şehirde kış mevsimi yaşanmaya başlar. K konumu 21 Haziran'da 1 numaralı şehir kuzey yarımkürede yaz mevsimini yaşarken 2 numaralı şehir güney yarımkürededir ve kış mevsimini yaşamaktadır. O nedenle A şıkkımız doğrudur. B. K konumunda 1 ve 2 numaralı şehirlerde yaşanan gündüz süreleri arasında 1 büyüktür 2 ilişkisi vardır. Gündüz süreleri yaz mevsiminde gece sürelerinden daha uzun olacaktır. Bu nedenle kuzey yarımkürede 1 numaralı şehirde gündüz süresi 2 numaralı şehire göre daha fazladır. Doğru. C. L konumunda 2 numaralı şehre düşen güneş ışığının açısı 1 numaralı şehre göre daha küçüktür. Güneş ışığının açısı arttığında, düşme açısı arttığında yaz mevsiminin yaşandığını söyleyebiliriz. L konumuna baktığımızda 1 ve 2 numaralı şehirlerde 2 numaralı şehir güney yarımkürede yer almaktadır ve yaz mevsimi yaşanmaktadır. O nedenle daha büyük açılarla gelecektir. C şıkkımız yanlıştır. Doğru seçeneğimiz C'dir. D şıkkını incelediğimizde L konumunda birim yüzeylere düşen güneş ışığının miktarları arasında 2 büyüktür 1 ilişkisi vardır. L konumu 21 Aralık'ta güney yarımkürede 2 numaralı şehir yaz mevsimini yaşayacağından dolayı güneş ışığının düşme miktarı arasında 2 büyüktür 1 ilişkisi vardır. Doğru.